Mevsim kıştı, ruhum terle, aklım şaştı bu haberle. Otuz sekiz yıldan beri İzmir'de ilk er haberi. Bornova'da iki erat, biri Suat, biri Fırat. Buluşurlar ulularda, bizleri her lahza görür. İntikamı kalsa yerde, suratımıza tükürür. Sen de yağmursan ey gafil, sen de yağmursan ey gafil. Uçmaklarda uç Fırat'ım, bakmaklara yok suratım. Vay kardeşim, vay Fırat'ım, demek sende, demek sende. Vay benim boksör Fırat'ım, demek sende, demek sende. Bak işte bak, kan gölleri. Bak bunlar kahpe dölleri. Bu seni kırk beş dakika bekleten şu hain polis. Devlet bizim fil hakika, artık devletsiziz reis. Şu ise Allahsız rektör, cinayette etkin faktör.
Şunlar arkanda durmayan, uluyamayan, hırlayan, artık çok geç iken adam olan birkaç kıllı madam. Şu piç ise bıçak tutan, cehennemde zakkum yutan, kanı bozuk, soyu düzük, köpek kanı taşıyan piç. Ey vatansız, ruhu düzük, cehennem şarabından iç.
Şefaatçim, ey şehidim, sen ölmedin, farkındayız. İmrenmekten nükreditim, bugün senin türkündeyiz. İmrenmekten nükreditim, bugün senin türkündeyiz.
Bak, baksana ne yaktım Fırat'ım, orada üşüme diye. Kampüste kibrit çaktım Fırat'ım, düşsünler peşime diye. Büyük bir ateş Fırat'ım, Tanrı dağını aydınlatsın bu kor, Kürşat'ı, Özmen'i gör diye. Seni hatırlatan kantinleri Allah davasının aşkı ile tutuşturdum. Düşsün peşime zarbonazlar, düşsün peşime zarbonazlar.
Vay kardeşim, vay Fırat'ım, demek sende, demek sende. Vay benim boksör Fırat'ım, demek sende, demek sende.
Sana da şarkı yazmamı ister misin?